Faşizme karşı omuz omuza kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Polis şiddetine ve meydanların etrafındaki ablukaya son verilsin. Taksim Gezi Parkı'nın ranta kurban edilmesine karşı gelişen yurttaş duyarlılığını polis terörüyle bastırmaya kalkışan A K P iktidarı Türkiye halkının vicdanını hak ve adalet arayışının güçlü duvarına çarptı.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
A K P iktidarı halkın bu onurlu tepkisine devlet terörüyle karşılık verme yolunu seçti. Hak ve adalet isteyen insanlarımız öldürüldü, onlarcası sakat bırakıldı, binlercesi yaralandı. Medya iktidar ablukası altına alınarak Türkiye halkının özgürlükçü muhalefeti hakkında muazzam bir çarpıtma ve karalama kampanyası başlatıldı.
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Gezi Parkı direnişinin başından bu yana en geniş kesimler tarafından sahiplenilmesinde önemli bir görev üstlenen Taksim dayanışması ile muhatap olmak yerine bu süreçte bir kez bile Taksim ve civarına inmeyenlerle görüşülerek kamuoyu yanıltılmaya çalışıldı. Ancak halkın direnişi kırılamadı. Önüne kurulan bütün barajları birer birer aştı. Türkiye halkının vicdan, hak ve adalet direnişiyle sarsılan A K P iktidarı halkın büyük direnişini kıramayınca çevre duyarlılığına indirgemeye, yaygın polis terörü ve despotik yönetim tarzına karşı halk tepkisini gayrimeşru hale getirmeye çalıştı.
Faşizme karşı!